Lazım peygamberlerle ilgili ifade ediyorum. Ahzab suresi yedinci ayet ve Şura suresi on üçüncü ayette isim isim zikrediyor. Beş tane is-, peygamber isimlerle zikrediyor. Neymiş bunlar? Evet, Ahzab suresi yedinci ayette ve Şura suresi on üçüncü ayette bu ululazm peygamberlerin isimleri, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti İsa, Hazreti Musa, efendim Hazreti İbrahim ve Hazreti Nuh Aleyhisselam isim isim onlar zikrediliyor. O ayetlerde başka peygamberlerin ismi geçmiyor. Sadece o beş peygamberin ismi geçiyor. Nerede? Birisi efendim Ahzab'da, Ahzab yedi, birisi de Şura suresi on üçüncü ayette. Ama birileri var ki şüphesiz hepsinden üstün kılınmıştır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tevazuna rağmen. Hiç kimse bunu reddedemez çünkü Kur'an ifade ediyor. Ne diyor? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Evet. Enbiya suresi yüz elli yedi. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Yani peygamberlerin bir kısmı bir kısmından üstündür. Faziletlidir. Ama birisi, yani dolayısıyla onlar peygamberlerin seyyitleridir, efendileridir. Ama birisi var ki bütün mahlukatın, bütün mevcudatın, bütün insanların, bütün peygamberlerin de peygamberi, onların da efendisidir. Ki aleyhissalatü vesselam tevazu içerisinde yeri gelip hadislerde de anlatır. Mesela beş şey var ki bana verildi, başka bir peygambere verilmedi. Kıyamet gününde efendim mahşer olaylarını anlatırken aleyhissalatü vesselam Hazreti Adem'e gidecekler, o nefsi nefsi itleb ile gayri diyecek. Efendim daha sonra Nuh Aleyhisselam'a gidecek, aynı şeyi söyleyecek. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam gidecek, aynı şeyi söyleyecek. Musa Aleyhisselam'a gidecekler. İsa Aleyhisselam en son bana gelecekler. Ben de secdeye kapanacağım diyor. Ondan uzun müddet secdede kaldıktan sonra irfa rasek beş vakti şefe ilahir söylenecek diyor. Yeri geldiği zaman Aleyhisselatü Vesselam bu vazifesinden, yani kendi konumunu anlatması, durumunu anlatması da peygamberliğin gereği olan, tebliğin gereği olan unsurlardan olmasaydı Aleyhisselatü Vesselam bunlardan da bahsetmezdi. Ama onları anlatması da peygamberliğinin bir gereğidir. Onun tebliğinin bir gereğidir, mecbur anlatmıştır. Ama yeri geldiği zaman efendim beni Yusa İbni Nun'dan e, tafdil etmeyin. Hazreti Yunus'tan faziletli demeyin. Efendim e, Yunus İbni Metta e, başka bir yerde beni Musa'dan tafdil etme, kardeşim Musa'dan faziletli demeyin diye ifade. O Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim e, tevazunun göstergesidir. Mütevazi oluşunun, alçak gönüllü oluşunun göstergesidir. Ama yer yer durumunu, konumunu Allah nazarındaki pozisyonunu anlatması bize peygamberliğinin bir parçası olduğu için.